Ev tam istediğiniz gibi, dedi emlakçı kadın içeri girmeden önce. Hiçbir şeye dokunmadan her işimi rahatlıkla görebileceğim ev tam karşımdaydı. Direksiyonsuz arabamdan sonra otomat tuşu olmayan lambalar, anahtara gerek duyulmayan kapılar, uzaktan kumandasız ve düğmesi olmayan televizyon. Artık yaşamın her alanında tembelliğin konforunu çıkarmak üzereydim. Parmağımı şıklatmamla kapı yavaşça aralandı. İkinci şıklatmada mutfağın ışıklarını açmıştım. İnanılmazdı. Yemeği bile hiçbir şeye dokunmadan yapabiliyordum. Emlakçı kadın şaşkınlığından epey keyif almış görünüyordu. Şirketimiz müşterilerinin hayal ettiklerinden daha ötesini gerçekleştirir, dedi gururlanarak. Ellerin kullanılmaya gerek kalmadığı bir yaşam gerçekten muhteşemdi. Ne kadar memnun kalsam da günler geçtikçe şirket beni bırakmıyor, üretimlerinden memnun muyum diye emlakçı kadını her gün yanıma yolluyordu. Gün geçtikçe emlakçı ile birbirimize daha yakınlaşır olmuştuk. Evin büyüsüne kendimi o kadar kaptırmıştım ki kadının bana ilgisini ve kusursuz güzelliğini fark etmem günler sürmüştü. Onunla daha fazla yakınlaşmak, belki de uzun bir ilişkinin başlangıcına imza atmak için bir gece onu evime yemeğe davet ettim. Yemek boyunca süren şirket, üretim stratejileri, çalışma faaliyetlerini dinlemekten içim sıkılmıştı. Kim olduğunu bilmediğim bu kadını artık daha yakından tanımak istiyordum. Bütün cesaretimi toplayarak kendisinden hoşlandığımı söyleyip ilk kez eline dokundum. Hissettiğim şey bir demirin soğukluğuydu. Kadın donuk bir şekilde yüzüme baktı ve "Ben seni hissedemem," dedi. Ne diyeceğimi şaşırmıştım. Ne demek bu, dedim. Sizlerin tanımıyla bir makineyim ben, İnsan değil. Kadın haklıydı. Şirket gerçekten iyi müşterilerin hayal ettiklerinden daha fazlasını gerçekleştiriyordu. Hiçbir şeye dokunmaya gerek kalmadığım hayatıma bir de hiçbir şey hissetmeyen bir kadın eklenmişti.